sıfır dokuz yüz dokuz yüz otuz bir altmış dokuz Gece Kuşu tamir hattına hoş geldiniz. <laughs> Niye böyle? Birazdan açıklayacağım ama önce bir dilenme kısmına girelim. Lütfen kısa bir yorum bırakın. Beğeni tuşuna tıklayın. Türkçe videolara destek vermek isterseniz tabii ki bunları yapın. Abone ol tuşuna tıklarsanız yanındaki çan tuşundan bütün bildirimleri açın ve videoları lütfen paylaşın. Dediğim gibi destek vermek isterseniz. Niye gece kuşu? Gece çok geç oldu, bağıra bağıra konuşamıyorum. <laughs> Olay o yani. Şimdi çok komik bir tamir yapacağız. Bunu çok uygun bir fiyata internetten aldım. <laughs> Hemen şimdi tamirini yapalım. <laughs> Birlikte gülelim bakalım. Elektriğini bağlıyorum. Şuradan elektriğini bağlayalım. Kesin çarpılırım diyordum ama çarpılmadım. Gerçi çarpacak şey beni elektrik değil de Allah gibi duruyor ama. Hadi bakalım. Ekrana da şöyle getirelim ve çok komik bir şekilde yüzümü mümkünse göstermeden tamiri yapalım. Şimdi burada karşımıza bir şey çıkıyor. İngilizce on screen menus are locked, yani şeyler, ekran üzerindeki menüler kilitli diyor. Ve arızası da buydu. Bu şekilde satılıyordu. <laughs> Şimdi arızayı giderelim mi abi? Buradan menü tuşuna on saniye kadar basılı tuttuğumuzda bakalım arızayı giderip gideremiyor muyuz ve <laughs> monitörün otuz euroya aldığımız monitörü bir anda yüz euroya çıkartabiliyor muyuz? Gördüğünüz gibi çıkartabiliyoruz. Tamir bitmiştir. <laughs> Teşekkürler diliyorum. <laughs> Bu kadardı yani. Maalesef bu kadar değil tabii ama benim şeyim buydu. İlk baştaki tepkim gerçekten buydu. Oha, gerçekten bu kadar mıymış dedim. Ama tabii ki değil. Burada bir e, tuşlarda bir sıkıntı var. Tuşlar kendi kendine basıyor. Şimdi mesela kendi kendini şey yaptı. Geri kapattı. Şu an çalışır halde gözüküyor ama bir anda buradan menüler tekrar hop deyip zıplamaya başlıyor. Böyle gördüğünüz gibi ve kapatamıyorsunuz. Hani kapatmaya tıklıyorum. Kendi kendine bakın geri açıyor. Ee, büyük ihtimalle kimin değilse şey ekran. O yüzden menüleri kilitlemiş. Ama bunu yapan hangi gerizekalıysa menüyü kilitleyince ekranın ortasında eşek gibi menü kilitleme şeyi çıkıyor. Bir daha tıklayayım. Bak, bak menüyü kilitleyeyim şimdi yani. Birader madem bana menüyü kilitletiyorsun, ekran ortasında niye öyle bir uyarı çıkartıyorsun bana? Anladın mı? Yani al işte. Menüleri tekrar kilitledim. Ekran ortasında bu duruyor. Ulan bir kere göster iki üç saniye kalsın. Sonra yok etti mi? Ve ekranı kullanabilelim bari. Saçma sapan bir şey. Birazdan bakacağız işte. Bunun aynısından, yani çok emin değilim ama bit pazarı maceralarında olması lazım. Bit pazarında bundan bir tane bulmuştum. Onun maalesef ekranı kırık çıktı eve gelince. Taktım elektriğe, baktım ekran gitmiş. Ama onun parçalarını saklamıştım. Yani Çok emin olmamakla birlikte aynısı diye hatırlıyorum. İşte onun işte burada şey var. Hani anakartı ve e, tuşların olduğu burada şey var, devre var. Büyük ihtimalle yani sadece belki değişimle kurtarabilir, belki temizlikle kurtarılır falan bilmiyorum. Bakacağız şimdi ona. Oynatma listem var. Hurda parçalardan bilgisayar toplama diye. Bununla ilgili bir de güncelleme yapayım bari. Madem buraya girmişken buraya nereden geldik diye. Çünkü bunu oynatma listesine ekleyeceğim. Soracaksınız ne alakalı diye. Şimdi benim eski çalışma düzenine şuraya geçeyim. Eski hatırladığınız masa. Çünkü buraya kendime yeni masa yapıyorum böyle eşek gibi. Bunu da şimdilik geçici yaptım. Eğer hatırlayanlar varsa burada iki tane yirmi dört inç ekran vardı. Kurgu yaparken işte onları kullanıyordum. Onlar eski, yani nasıl eski demeyeyim de yani çok ucuz almıştım onları. Kalitesi falan iyi değildi. Bir de artık görüntü kalitesini falan yükseltmek istiyorum. İşte dört K görüntü çekersem onu görebilmek istiyorum falan. O yüzden bir tane şey yaptım. Gittim yine bozuk böyle bakın arkada bir yirmi yedi inç, bu yirmi yedi inç Samsung U E yirmi sekiz D mi öyle bir şey olması lazım. Bir monitör bozuk olarak aldım, tamir ettim. Videosunu yine yayınlarım bu oynatma listesinde. Ee, ona şey yap, onu bir süreyle kullandım. Tek olarak kullandım yani onu. Ama tek olarak kullanınca küçük geldi. Yani mesela kurgu programını açıyorum. Görmek istediğim görüntü çok küçük kalıyor şeyde, e, ekran üzerinde. O yüzden gittim bir tane bunu aldım işte. İkinciyi aldım. İki tane yirmi yedi inç yan yana olsun. Ama o zaman da eşek gibi ol. Her yer ekran oldu abi. Yani bir de kafamı çevirmem gerekiyor. Saçma sapan bir şey. Bir sağa bakıyorum, bir sola bakıyorum. Ya, anladın mı? <laughs> Yalan oldum yani. Baktım öyle olmayacak. Dedim acaba tekrar yirmi dört inçe mi dönsem? Yani dört K yirmi dört inç iki, iki tane dört K yirmi dört inç mi alsam falan filan derken dedim acaba ya bir de üstüne geçeyim bari. Hani yirmi yedi inçin de üstüne çıkayım diye düşünürken şey denk geldi. Böyle bir şey eBay'den. Ee, kırık. Çok ucuz, on beş euroya aldım bunu. otuz iki inç şey neydi bunun ya? M S I marka. Oyun içinmiş ama benim umurumda değil yani. Kırık gördüğünüz gibi yani burası olduğu gibi gidik ekranda görüntü yok. Burada çatlak var, burada çizgiler falan var. Sadece hani ne kadar büyük, hani masada da ne kadar büyük duracak. Ondan sonra hani kurgu programını tamam açtım ben buna ne kadar görebileceğim diye denemek için aldım öyle. Anladın mı? Sadece denemek için yani görmek için. Ve olabilir gibi geldi bana. Hani, e, tek ekranda olabilir. Yani iki tane yirmi dört inçe geri dönmektense bir tane otuz iki inç kurtarır gibi duruyor. Çok geniş bir ekran da düşünebilirdim ama onlar düşmüyor abi yani. Şimdi onu nasıl tamir edeceğim? Çok geniş olup böyle kenarı kırık da olabilir ama ondan sonra bakın böyle şeyler yapmaya başladı. Hani bunların hiçbiri yoktu. Anladın mı? Burada bakın çizgiler falan var. Aşağıda çizgiler var. Onların hiçbiri ben aldığımda yoktu. Durup dururken kendi kendine oluşmaya başladı. Hani şimdi ona da güvenemem ki. Hani çok geniş bir ekran alıp, var öyle çünkü. Sağından darbe yemiş. Hani şu kadar kısmı gidik ama ekran böyle yayla gibi ekran, ha bu tarafını kullan işte diyeceksin. Ama böyle şeyler yaratmaya başlarsa sıkıntı, anladın mı? Güvenemedim yani. O yüzden Çok şu komik ama bunu hemen bunu aldıktan sonra bir tane de böyle düştü. Bu da otuz iki inç iiyama diye bir marka. dört K bu. Bu değil. Bu dört K mı? Bunun ekranında çatlak falan yok ama bir bağlantı, bir sinyal sorunu var. Hani sinyal geliyor, sinyal doğru bir şekilde ekrana yansımıyor. Hani gösteririm onu şey yapınca. Hani bunu tamir edersek hakikaten efsane olacak. Bir gerçekten bir seviye atlayacağım yani tamir <laughs> oyununda diyelim. Çünkü daha önce yapmadığım bir tamir olacak. Yapabilirsem en azından deneyeceğim yapmayı. Hani monitör kısmı böyle. Bilgisayar içinde son en son size şey sormuştum. N V M E alayım mı almayayım ne alayım diye. Siz de dediniz ki iyi bir tane dördüncü nesil al. Ben de hakikaten öyle yaptım yani. Çünkü bazen çip sorunu çıkıyor, bazen tedarik sorunu çıkıyor, bir şey çıkıyor, sel oluyor, mel oluyor. Dedim ki alayım dördüncü nesil. Sonra yine kullanırım. Önce bu düştü. Bu bir şey. Müşteri iadesi. Öyle satan yerler var. Müşteri iadesi işte alıyor müşteri, sevmiyor. Hiç kullanmamış ya. Bir kere mi ne, iki kere mi ne bilgisayara takılmış. Şeyde görüyorsun, programa bakınca görüyorsun. Acayip ucuza aldım yani. Ben bunu altmış, altmış euroya aldım. Normalde yüz küsür eurolara satılıyor. Bu ne işte? M P beş yüz Corsair. Ne bu Corsair? Aynen Corsair M P altı yüz diye bir şey. Dördüncü nesil altı yüz beş yüz gigabayt. Bir şey. Dördüncü nesil N V M E. Bir de aranırken aranırken böyle bir şey denk geldi. Bu da dördüncü nesil. Hatta Samsung hatta dokuz yüz seksen Pro olması lazım. Aynen dokuz yüz seksen Pro ile aşağı yukarı aynı diyebiliyorum. Bakın şurada P P M dokuz A bir yazıyor. Modeli öyle geçiyor. Başka da modeli falan varsa üzerindeki yazılardan okuyup bakabilirsiniz. Q R kod belki okutabilirsiniz falan filan. Bu denk geldi. Bu da bayağı altmış, altmışa aldım bunu. Bu da beş yüz gigabayt. Yani normalde bunlar yüz küsur eurolara falan satılıyor. Ee, şey yani hani iki bir N V M E fiyatına iki N V M E almış oldum aslına bakarsan. Ee, son şey de o. Yani onun haricinde işte bir monitörde bitirebilirsem bitti aslında bak. Hani bilgisayarın kendi bitti. Toplanması bitti aslında. Şu an direkt toplayıp monitörlerden birine takabilirim. E, kullanabilirim. Hani bir şey yapmak, güncelleme yapmak için ne oldu ne gitti diye merak edenler varsa bilgisini veriyorum işte. Şimdi gelelim buraya. Bunu da sökeceğim şimdi işte kamerayı bağlayayım. Bunları artık kapatalım. Bunlarla yapacak bir şey yok işte göreceğimizi gördük. Menüyü kilitlemeye gerek var mı? Menü tekrar açayım ben bunun menüsünü. Çünkü bunun menüsü kilitli değildi. Arasında saçma sapan bir durum oluşmasın da. Sanmıyorum öyle bir şey olacağını da. Menüsünü açalım. Ondan sonra da aynen. Şimdi buradan kapatabilir miyim? Bakalım kapanma tuşu çalışıyor mu? Çalış artık abi. Kapanma tuşu yine çalışmıyor.
Yok. Kapanma, kapanma tuşu işten çalışmıyor. Neyse bakalım. Sökelim. Şu kamerayı da bağlayayım şuraya. Takılalım. Kameramı bir sabitleyeyim. Hatta biraz boydan da yükselelim mi? Masaya yük tepeden bakalım. Şu şekilde monitörü yatıracağız çünkü. <laughs> Gece geç oldu ya, monitör yorgun. Bazen şunları da sökmeniz gerekebilir. Uyanık olmanız lazım. Bazen şu somun, cıvata somun karışımı, ikisinin birleşimi şeyleri de bazen buradan penseyle sökmeniz gerekebiliyor. Dikkatli olmanız lazım yani. Öyle şey yapmayın, kanıtmayın. Hmm, emin olmadan. Şimdi ben de bir emin olayım. Unuttum çünkü bunu nasıl açtı yani. Aşağı yukarı hatırlıyorum ama kanırtıyorduk yani. Şimdi sağ solunu şey yapmayayım şöyle. Pirince giderken eldeki ekrandan olmayalım. Sanki önce bu kısmı böyle çekmek gerekiyormuş. Tam hatırlayamadım. Yani sanki öyle duruyor. Bir dakika, o nasılmış? Yukarı çekmeli olandan tarzı mı, itmeli tarzı mı? Nasılmış bu ya? Sanki şunu aynen böyle yukarı çekiyoruz. Çekiyoruz. Tamam. Ha, şurada dişler varmış ya. Şu kenarlarda şurada dişler var. Dişler tutuyor. Aynen. Bir tane de burada var. Hı. Şimdi karşılaştıralım. Şu üstteki üzerinde etiket olan değiştireceğim. Neymiş bu? Encore diyor. H P Encore yüz otuz dört çarpı dokuz yüz elli çarpı sekiz iki bin on altı Power falan bir şeyler.
Bak bu pis duruyor bunun tuşları. Bak bir alacalı bulacalılık var. Kamera ne kadar anlıyor bilmiyorum ama şu açıdan daha iyi gözüküyor bak. Yan yana koyarsam daha iyi anlaşılabilir. Bak alttaki ne kadar temiz duruyor üsttekine göre. Acaba sigara falan mı içiyorlardı sürekli de çok dumanlı bir yerde içi, içi mi şey oldu acaba? Yani içi karbon falan bağladıysa emin değilim ama elektrik iletimi yapıyor olabilir istenmeden ki olan, oluşan durum da ona benziyordu zaten. Durduk yere tuş basıyor yani. Hani ekran anakarttan kaynaklı olacağını sanmıyorum hiç. Şimdi bunu tekrar geri yerine sokalım. Şu an bir sıkıntı yok. Menülerin açılıyor olması lazım. Şu menü tuşu olacak. Buradan tıklayınca aynen menüye girdik. Tamam. Brightness, parlaklık, kontrast. Aşağı iniyor mu? Bunlar yukarı çıkmıyordu. Şu tuşta sıkıntı vardı. Aa, unuttum bak, yukarı çıkma. Şuradaki tuş var ya, bu tuşta sıkıntı vardı. Çalışmıyordu. Şimdi hatırladım bak. O tuşla ilgili bir sıkıntı vardı. Yani hangi tuşa denk geliyor? Nerede o? Oradan üç. Şu tuş aynen. Şu tuşta bir sıkıntı vardı. Basmıyordu hiç. Şimdi bunun içi de içi açılabilir. Yani lehiminde kopukluk da olabilir aslında bakarsan. Bakmak lazım. Mikroskopta buna bir bakayım ben ama üşenmezsem şimdi. Ama şu an için gördüğünüz gibi tamir olmuş oldu. Şuna bir bakayım şimdi iki dakika. Bununla ilgili bir şeyler söyleriz. Sonra da videoyu nasıl kapatıyoruz bir görürüz. Maalesef gece gece mikroskopla uğraşamayacağım ama bu da yeterince derdini anlatıyor bence. Şu dört tanesini söktüm. Size de gösterme amaçlı. Sonuncuyu da şimdi sökeceğim. Normalde sıcak havayla falan yerinden çıkartmak gerekir ama uğraşmayacağım. Bakın şurada lehim var. Şurada çok az bir şekilde gözüküyor. Şurada parlak kısım lehim. Aynı şekilde şurada karşı tarafında da var bakın. Şurada odaklan lehim var. Şimdi o lehimi eritirken böyle bir plastik ile şeyin arasına giriyoruz önce. Şöyle yakından mı göstereyim ne kadar görünecek ama şöyle tuşun üst kısmı demir, altında bir plastik kısmı var. O araya giriyoruz. Bakın ne kadar anlattı derdini bilmiyorum. Önce o araya giriyoruz. Çok eğdirmeden tabii, şimdi biraz eğdirdim ben ama.
Bunların altında bir de bakın kanca kısmı var. Asıl sıkıntıyı çıkartan o aslına bakarsan. Bakın kanca şeklinde. Bakın iki tarafta lehimler var karşılıklı. Bir de bakın sağda solda kancalar var. O kancalar da bunların altına giriyor yani. Şimdi.